Herkese selam, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bugünkü bölümde güzel bir makyaj var. E, biliyorsunuz bir süredir böyle tilki gözü makyajı çok moda. E, ben de bunu zaten sürekli uyguluyordum, sadece adını bilmiyordum. Hem onu yapmak istedim, size göstermek istedim. Hem de e, tam yaz ayındayız, böyle daha güzel ışıltılı bir cilt, aynı zamanda da böyle parlak, daha fresh bir görüntü için böyle güzel bir yaz makyajı e, çektim sizin için. E, umarım beğenirsiniz. Ben makyajı çok beğendim. Gözler böyle patladı. Dudaklar böyle çok fresh oldu. Cildim parladı. E, siz de bu makyajı merak ediyorsanız videoya devam etmeyi unutmayın. Ama önce abone olmayı unutmayın. Lütfen aşağıda abone ola tıklayın ve zili açmayı unutmayın.
Evet, makyaj bitti. Saçlarımda tam böyle yazlık bir topuz yapmıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Tekrar ediyorum, lütfen abone olmayı da unutmayın. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Bütün bilgiler aşağılarda yazıyor. Açıklama kısmında ürünleri ekliyor olacağım. Ee, lütfen yorumlarda ne çeşit videolar görmek istediğinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Benim için çok önemliler. Ee, zevkle çekiyorum videoları. O yüzden sizden gelen önerileri de mutlaka değerlendiriyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim. Bu makyajı hiç silmek istemiyorum şu anda. Hoşça kalın.